Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, normalde kanalımın ilk videosunun bu olması gerekiyordu. Bıngıl, bak buraya. Neyse arkadaşlar, bugün size e, ikinci videom olarak kuşumu tanıtacağım. Muhabbet kuşumu. Adı Bıngıl. Kameraya bakmayı sevmiyor. Arkasını dönmeyi, arkasını dönmeyi acayip seviyor. Böyle tatlış bir kuş. Başı sarı. E, kanatlarında siyah siyah yerler var. Kuyruğu mavi. Gövdesi, midesi böyle yeşil. Gösterebilir miyim? Gösteremiyorum. Bir dakika, şöyle ters çevireyim Bıngıl'ı. Durduruyorum iki dakika videoyu. Evet, göğsü şöyle yeşil. Benim kuşum yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir doğumlu. Yine döndü arkasını. Yani ortalama iki aylık falan. Öyle muhtemelen iki aylıktır. Bilemiyorum yani. Arkadaşlar kanalda ee, sadece kuş içer- içerikleri olmaz diye tahmin ediyorum. İnşallah. İnşallah sadece kuş içerikleri olmaz. Bakacağız. Zaman gösterir bunu. Bilemeyiz. Neyse. İnşallah olmaz diyelim. Ama olursa da fena olmaz. Bir dakika, şu koluma kaçtı. Gel buraya. Bir dakika, alıyorum şunu. Evet, döndü döndü. Kameraya döndü bu sefer. Aynen. Evet arkadaşlar, ne diyordum en son? İşte benim kuşumun adı Bıngıl. En son bunu demiyordum tabii ki. Kaç günlük olduğunu söylemiştim. Yine döndü arkasını. Sevmediği şeyleri söylemiştim. Neyse arkadaşlar, bu kadar işte. E, zaten bir tanıtım videosu ne kadar olabilir ki? Kuşumla güzel videolar çekeceğimizi düşünüyorum. Yakında yeni kuşlar da alacağım. Yine alayım şunu ben. Evet arkadaşlar. Aklıma içerik geldikçe video çekmeye çalışacağım. Bir de arkadaşlar ben e, çok düşünüyorum ama bulamıyorum. Bileniniz varsa ya yine alayım şunu. Devam edeceğim. Bileniniz varsa sanırım burnundan anlaşılıyormuş kuşun. E, dişi mi erkek mi olduğunu söyleyebilir misiniz? Pet shop'um aldığım gün söylememişti. Başka pet shop'lara da fotoğrafını gö- göstereceğim. Ama bir türlü denk gelmiyor. E, bilen varsa aranızda pet shop'u olan veya kuşlarla çok ilgilenen falan varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şu tatlış bıngılın hatırına kanala abone olursanız güzel olur. Abone olmazsanız da sağlık olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz size kalmış. Görüşürüz.